Merhaba. Bugün bambaşka bir projeyle karşınızdayım. Işık hızına yakın hızlarla uzaya yolculuk yapabilecek bir uzay gemisi tasarımı. Şu anki teknolojilerle mümkün olmasa da, ileride gelişmiş malzemeler ve yeni yakıt sistemleri ile uzaya gitme şeklimizi tamamen değiştirebiliriz. Haydi, bu projenin detaylarına göz atalım. Bu projede, ışık hızına yakın hızlarla seyahat edebilen bir uzay gemisi tasarlamayı hedefliyoruz. Buradaki en büyük engel, yüksek hızlara ulaşmak için gereken enerji ve bu enerjiye dayanabilecek malzemelerdir. İşte burada devreye girecek olan şey, bir mini yıldız. Bu mini yıldızdan elde edilen enerji ile uzay gemimizi hızlandıracağız. Ama tabii ki bu kadar güçlü enerji patlamalarına dayanabilecek malzemelere ihtiyacımız var. Bu noktada karbon nanotüpleri, grafen ve tungsten gibi ileri seviye malzemeleri kullanacağız. Karbon nanotüpleri, inanılmaz derecede güçlü, hafif ve ısıya dayanıklı bir malzemedir. Uzay gemisinin dış yüzeyini kaplayarak, gemiyi kozmik radyasyon, yüksek ısı ve patlamalara karşı koruyacak. Bu malzeme aynı zamanda enerji verimliliği sağlar ve geminin ağırlığını minimumda tutarak hız kazanmasına yardımcı olur. Grafen ise, mükemmel bir elektrik iletkenidir ve aynı zamanda mekanik olarak son derece güçlüdür. Uzay gemisinin iç sistemlerinde kullanılacak bu malzeme, enerji aktarımını son derece verimli hale getirecek. Tungsten ise, yüksek erime noktasına sahip, çok dayanıklı bir metal olduğu için, özellikle yakıt ve itici sistemlerinde kullanılacak. Mini yıldızdan gelen enerji patlamaları ve itici gücün yol açacağı aşırı ısılara karşı dayanacak kadar güçlüdür. Bu sayede uzay gemisi, uzun süreli yolculuklarda bile güvenli bir şekilde çalışabilir. Yeni yakıt sistemi, yakıt olarak mini bir yıldız kullanmayı planlıyoruz. Bu yıldız, sürekli enerji patlamaları üreterek uzay gemisinin itici gücünü sağlayacak. Bu enerji patlamalarını doğru şekilde yönlendirecek iticilerle gemiyi ışık hızına yakın hızlara taşıyacağız. Yıldızın enerjisi, uzay gemisinin her noktasına ulaşacak şekilde sistemimize entegre edilecek. Sonuç ve gelecekteki ihtimaller, tabii ki bu teknoloji, mevcut bilimsel bilgilerimizle hayata geçirebileceğimiz bir şey değil. Ancak bu tür projeler, gelecekte daha ileri düzeyde bilimsel keşiflere ve teknolojik ilerlemelere ilham verebilir. Belki de bir gün, bu tür projeler için altyapı geliştirilir ve bizler de ışık hızına yakın hızlarda uzaya yolculuk yapabiliriz. Hayal etmek, geleceği şekillendirmek için ilk adım. Kapanış, işte, ışık hızına yakın bir hızda seyahat edebilecek bir uzay gemisi projesinin temel hatları. Gelecekte, bu tür teknolojilerin gerçeğe dönüşmesi için daha fazla adım atılabilir. Sizce bu tür bir uzay yolculuğu mümkün mü? Yorumlarda düşüncelerinizi bekliyorum.